3 numaralı Kurtça Bey de yerini almak üzere. Arka kapaklar şimdi kapatıldı. Kurtça Bey de starting box'taki yerini aldı. Atlar hazır ve atlar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Yüksek Komiserler Kurulu koşusu başladı. 2 numaralı Frikya 4 boy kadar, 3 numaralı Kurtça Bey 2 boy kadar geciktiler. İç kulvardan 4 numaralı Ruat temposunu artırdı. Koşuyu force etmeye başladı. İlk virajı ikinciliğe sokulan 9 numaralı Burgaç'ın yaklaşık 2 boy kadar önünde lider döndü. İç kulvarda 7 numaralı Şahbazlı yer buldu. Üçüncülüğe girdi. 1800 geçildi. 2 boy kadar geride 10 numaralı Denizim koşuyor. Denizim'in 1,5 boyu gerisine 1 numaralı Aşemez sokuldu. Aşemez'in 1,5 boyu gerisinde koşan 8 numaralı Yılmabaşar hemen dışında 6 numaralı Serhan Tay. 2 boy kadar geride 5 numaralı Sement var. 1600 geçildi. Sement'in yine 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Frike. Bunun da 2 boy gerisinde 3 numaralı Kurtça Bey sırasıyla koşunun son 1400 metre start yerine doğru gidiyoruz. 4 numaralı Ruat 1,5 boy farklı liderini koruyor. 9 numaralı Burgaç ve 7 numaralı Şahbazlı'nın takibi var. Dış kulvardan 1 numaralı Aşemez dış kulvardan yaptığı ataklarla önlere geldi. Bir boy kadar geride 10 numaralı Denizim'in uğraşları var. Denizim'in 2,5 boy kadar gerisinde 8 numaralı Yılmabaşar ve 6 numaralı Serhan Tay yakın koşuyorlar. 1200 geçildi. 3 boy kadar geride 5 numaralı Sement. Bunun 3-4 boy kadar gerisinde 2 numaralı Frike. Bunun da 4 boy gerisinde 3 numaralı Kurtça Bey sırasıyla koşunun son 1000 metre start yerine doğru gidiyoruz. 4 numaralı Ruat 1,5 boy farklı liderini koruyor. İkinciliğe iç kulvardan 7 numaralı Şahbazlı girmeye çalışırken bir anda Burgaç'ın Aşemez'in tempolarını artırdıklarını izliyorum ve koşuya ivme kazandıran 1 numaralı Aşemez oldu. Ruat'ı atlattı. Liderliği alıp farkı 800 geçirken 2 boy kadar çıkartıyor. Hemen ensesine 10 numaralı Deniz'im yapıştı dışarıdan. Serhan Tay'ın gayretleri var. Serhan Tay'ın hemen dibine de Yılmabaşar artırdı. Koşu süratlendi. Sement önlere gelmeye çalışıyor. Frikya da dış kulvardan artırdı. Son 600'e doğru Aşemez ve Deniz'im tek at gibi oldular. 4 boy kadar geride Serhan Tay. Serhan Tay'ın 1,5 boy kadar gerisinde Yılmabaşar. Onun 1,5 boy kadar gerisinde Sement ve Frikya'da atağa kalktılar. Virajı Aşemez bir boy kadar önde döndü. Denizim'in atakları var. Aşemez liderliğini korumaya çalışıyor. 3-4 boy kadar geriden Sement'in Yılma Başar'ın atakları var. Son 200'e doğru tansiyon arttı. Aşemez 2 boy fark liderliğini koruyor. Denizim'in dışarıdan Frikya'nın atakları var. Frikya son hamlesini aynaya yakın kullanacak gibi geldi. Liderliği aldı Sement'in. Aşemez'in uğraşları var. Aşemez içeriden canlandı. Geldi. Liderliği aldı. Potayı Aşemez buluyor. Frikya ikinci, Sement üçüncü, Yılmabaşar da dördüncü oldu. Evet sayın yarışseverler, Yüksek Komiserler Kurulu koşusunu Sayın Erdal Öztürk'ün 1 numaralı Aşemez isimli atı Deniz Yıldız'la kazandı.